Yanımda kim var?
Servet Arra.
Karakterim masası Türk bayraklı. Doğa ölürüm. Mavi sen basacaksın.
Bastım ben.
Hemen bastım. Oyunu bitirek bir. Hemen.
Geçtim.
Basayım mı? Eğlenceli.
Ya ne olur bir daha yap.
Eğlenceli. Aa, eğlenceliymiş.
Ben çıkarım.
Eğlenceliymiş. Tamam tamam. Ama eğlenceli çıktı. Basayım mı? Neyse. <laughs> Nasıl düştüm?
Geri gel ne olur.
Geri geldim. Geri. Bas mavi.
Bas maviye.
Ay sen bas bana ne? Aa baba. Aa, sen düğmeye basma. Bekle. Aklıma bir taktik geldi. Ben senin üstüne çekeyim.
Tamam.
Bekle. Hazır mısın? Zıpla. Zıpla. <laughs> Ya.
Ya İn aşağı.
Nedenmiş?
Bir daha ben de senin üstüne çıkayım. Hadi ne olur.
Tamam. Tamam çık. E, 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 yapam.
Lan. Ne hareket etme.
E, tamam. Ama benim ben sen benim zıplamam lazım.
Biraz gel. Biraz gel bana doğru.
Enayi zıplamam lazım.
Biraz gel bana doğru.
Zıplamamız lazım.
Kimin?
Bizim. Hu, hu. Zıplasana oğlum.
Ben geciktim.
Buraya geç. Hazır mısın? Lan! Ayşe.
Bu hala.
Servet yardım et.
Hadi bay bay.
Bana yardım etmedin. Çıkıyorum.
Tamam tamam.
Bak onu yaptığın an çıkacağım.
Drol drol. Tamam. Güzel yaptım.
Ama ne yaparsan aynısını küseceğim.
<laughs>
Çıkarım. Çıkarım bak. Bak Servet. Enayi öldü. <laughs> Sen öldü bak. Korkuyorum öleceksin diye. Bir de ben ölüyormuşum. Komik olmaz mı?
Hangisi?
Maviyim ben. Evet ama mavi. Babalar mavi. Elin abi.
Havalar mavi, deniz mavi.
Öldüm. Ölme bak. Ölme. Ölme bir yok. Bas koş koş koş. Koşsana oğlum. Heh. Bitirdik. Üçüncü seviye. Sarım. Anlamadım ben de. Tamam Servet. Şöyle başlayalım tutalım. Abi bunu biz Zeyno'yla yaptık. Servet kafama bineceksin. Birisinin kafasına biniyorsun. Hızlı ol. Hızlı ol. Biz düşeceğiz çünkü kafama bin. Heh, hızlı hayır. Eşref'te. Ha Servet gelirsin be. Bekliyorum seni. Hızlı ol. dokuz saniye var hadi. Açtım. Açtım. Hadi.
Senin Allah belanı versin.
<laughs> Sıkıştım de.
Bir.
Çekil orada. Enayi. Enayi. Enayi basıp çıksana. Bas.
Tamam gol.
Kız <laughs> değil mi? Enayi. E, koş. Hazır mısın?
Ya bu
E açtım. Kız gelmesin bence. Aa, birimiz burada basılı tutuyor. Hemen çocuk düştü. <laughs> Gelsene la.
Kızı düşürdüm ay.
Servet buraya gelsene. Ee, sen <laughs> Yaman. Aa, çocuk var bir tane. Koş. Koş. Öldün değil mi?
Ay.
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 Açmıyorum buna. Git.
Dolu.
Ana. Aa.
Ben
Bas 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 bas. Basar sen.
dolu bir
Servet koş.
Lan ay.
Eşref'te.
Ay kızlar geldi.
Kız kız.
Yiğit bok.
Bas Servet. Sen sen benim kafamın üstüne çıkacaksın, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Servet kafamın üstüne çık. Koş. Kafama çık.
<laughs> Kafa.
La kafa. La kafa. Aa, açtı. Lan. Ya.
Atla.
Bakamıyorum. Ya nereye gidiyorum ki ya? Bas. Hızlı ol. Koş. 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 Üstüme çık. Üstüme çık. Üstüme çık. Üstü kafama çık. Ben senin kafana çıkayım. Ben senin düğmeye bas.
<laughs>
Ben basıyorum şimdi. Koş.
Bak ben de.
Yine
Lan yapma.
düştün mü?
Ne yapıyorum?
Yine. Ya.
Ben atlıyorum.
<laughs> Yanlışlıkla öldürdüm. Servet'e kardeşim yanlışlıkla öldürdüm.
Hiç kafanı çık.
Hemen, hemen açtım düğmeyi. Gel. Çabuk. Gelsene Servet.
Düşürdü.
Öldün mü?
Yo merdivende kaldım.
Enayi yedi. Aa, öleceksin değil mi?
Yo ölmüyor.
Enayi ne yapacağız?
Yiğit merdiveni kapa.
Ay. <laughs> Geliyor babalar.
Ben bak geliyorum işte dost.
Hemen açtım. Nemo. <laughs> Gel lan. Gelsene oğlum.
Dostum geldim işte.
Al. Dur seni. Zaten hızlı. Ben buraya düğmeyi açıyorum. Sakın öleyim deme. <laughs> Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı? Çıktım yukarıya.
Açmayacağım.
Çocuk da geliyor ki hemen açar. Değil mi? Ben mi? Ben yanlışlıkla çocuğu da geçirdim. Geçti.
Hadi bay bay.
Ya Servet! Çıkarım.
Lan gidemiyor.
Çıkıyorum.
Ya nasıl yapacağım?
Çıkıyorum Servet.
Tamam. Tamam ya geliyorum. Neredesin?
Beni bıraktığın yerde.
Yiğit yere atla.
Hayır.
Ne olur.
Yapmayacaktın.
Düğmeye basacaksın o zaman. Gelsene mal. Düğmeye bas, oyunu bitirebileceğiz. Koş! Koş şerefsiz. Üstüme çık. Hmm. Hızlı beş saniye var.
Ben.
Servet yapabilecek miydi? iki saniye. Aa, korkudan atladım. <laughs> Bas, düğmeye bas. Bu sefer yapacağız. Yiğit takımı. Servet, Servet çıkıyorum. Öyle bir oynamalıyız ki Servet. Sen düğmeye basıyorsun, sen bas.
Sen bas sen.
Ben sana güvenmiyorum. Hadi küserim bak, çek. Çekersen çıkacağım oyunu. Çıktım.
Tamam tamam hadi gel.
Çıktım.
Ya gel.
Yapmayacağım demiştin.
Tamam bir daha yapmayacağım.
Kur'an bir daha yaparsam var ya oyunu arkadaşlıklar silerim.
Tamam.
Engellerim.
Tamam.
Çıkarım oyundan.
Tamam be.
Hı.
Gel.
Geleceğim. Bir de yaparsan çıkacağım bu ara, haberin olsun.
Tamam.
Neredeydi? Bir daha yapmayacaksın değil mi? Geldim. Tıkla.
Ama çok komikti.
Değil, çıkarım bak. At Servet. Aferin sana kız. Aa, çıkıyorum lan.
Tamam lan. Hadi bak. İlk önce ben gideyim.
Ay ben.
Koş koş koş.
Ee, öldüm, sen geri dön.
Allah'ım.
Hayır. Öleceğiz. <laughs> Servet bas düğmeye.
Sen bak oğlum.
Hayır bana ben sana güvenmiyorum. Bak çektiğin an oyundan çıkacağım, haberin olsun. Oyundan çıkarım.
Bir.
Hayır.
İki. Üç.
Hayır, oynamıyorum, çıkıyorum.
Ya. La ben yapmadım.
Ama sen üçü kadar sayıda acele ettim. Öl.
Ya.
Öl bilerek öl. Bir daha beni acele ettirsen çıkarım. Bir de beni trollersen. Anlaştık mı? Atmıyoruz. Öl. Öl orada öl. Ne saçmalık. Hadi. Ya! Şerefsiz açmıştı. Vah, vah.
Ben senin kafana sıkacağım.
Ben sana neden güveneyim?
Ya ben.
Enayi ben. <laughs> Hızlı. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmeyi istemiyorum. <laughs> Ben daha gencim. Hadi bas. Servet farkında mısın? Bir saatleri geçmeye çalışıyoruz. Bak. Dön. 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 Güçlerim bir daha yaparsan. Oynamıyorum ya.
Tamam. Hadi.
Mutlu. Koş.
Bas.
Zeyno ile daha çok oyn. Çıkıyorum.
Tamam be.
Dön ya şerefsiz.
Lan.
Bir sürü yenilik dedik çocuklar. Ben onunla oynayacağım.
Kafa kafa.
Oğlum ölmek istemiyorum.
Lan gerizekalı.
Aa çok iyi yakın. Bas. Düğmeye bastım. Düğmeye bas. Şerefsiz. Sen çocuk şerefsiz çıktı. Ona diyorum. Servet ne yapacağız değil mi? Basacağız hadi. Bassana yenile süreyi. Yenile süreyi gel buraya. Servet. O uçurdun beni hayvan. Sattı gel. Hızlı ol sen. Hızlı. Hızlı hadi be. Acaba. Hızlı bas bassana. Koş Servet koş. Koş koş koş. Sen ne yapacağız değil mi? Çocuk ilk önce gidecek tamam mı? Basa tut. Çocuk gitsin. Gitti.
İlk önce hiç çekilin.
Güzel yapacağım bekle. Gitsene ulan. Gitsin oğlum. Git sen git. Oğlum gitsin şerefsiz.
Lan git.
Çocuk, çocuk tam bir mal çıktı trollüyor.
Gitmiyor.
<laughs> Sen basını tut. Sen basını tut. Ona yardım et. Şaka yapayım da ben çıkarım. Tamam çıkıyorum.
Ya yalancı. Lan ben tutuyorum.
Bak. Hayır.
Sana şey diyor.
Enayi demin ay hayır sen demin çektin gördüm. Videoyu barsam var ya çıkacağım oyundan.
Tamam. Çocuk dalıyor.
Şerefsiz.
Çocuk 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 çocuk.
Aa.